Merhaba sevgili kanal takipçilerim. Hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Barış Arduç ve Elçin Sangu aynı havalimanında. Her şeyi veya hiçbir şeyi anlatabilecek bir bakış. İstanbul'daki uluslararası havalimanında yaşananlar herkesi nefessiz bıraktı. Görgü tanıklarının yakaladığı ve sosyal medyada paylaşılan görüntülerde Türk dizi dünyasının iki tanınmış ismi Barış Arduç ve Elçin Sangu yer alıyor. İkisi de aynı terminalde sadece birkaç dakika arayla bulunuyorlardı. Ancak orada bulunan bazı kişilere göre gözleri birkaç saniyeliğine buluştu. Ve o an her şeyi değiştirdi. Elçin Sangu önce geldi. Rahat ama şık bir kıyafet giymiş. Güneş gözlüğü takmış ve elinde kahvesiyle sakin ama biraz da düşünceli görünüyordu. Resmi Instagram hesabından yeni varış noktası, yeni hikaye. İşte geliyorum. Notunu ve pasaportunun bir fotoğrafını paylaştığı bir hikaye paylaştı. Hayranları, yalnız mı? Barış yakında mı, diye merak etmeye başladı. Dakikalar sonra Barış belirdi. Koyu renk bir ceket giymiş ve ciddi bir ifadeyle Elçin'in kullandığı kapıdan içeri girerken görüldü. Bazı görgü tanıkları göz göze geldiklerini iddia etti. Sırada bekleyen genç bir adam, hiçbir şey söylemediler ama sanki zaman bir anlığına durmuş gibiydi, diye yorum yaptı. En ilginç olanı ise Barış'ın bagajının olmamasıydı. Elinde sadece telefonu ve bir dosya dolusu belge vardı. Bu durum herkesi şaşkına çevirdi, sadece onu görmek için mi oradaydı? Daha önce bir karşılaşma olmuş muydu? Kimse kesin olarak bilmiyor ama sonrasında olanlar ateşe körükle gitti. Saatler sonra Elçin başka bir hikaye paylaştı, bazı bakışlar kelimelerin söyleyemediğini söyler, sözleriyle birlikte romantik bir şarkı. İnternet patladı. Takipçileri, Barış içindi diye ısrar etti. Sanki bunlar yetmezmiş gibi, sosyal medyada nadiren paylaşım yapan Barış, havaalanı penceresinden gökyüzünün bir fotoğrafını, bazen kader bizim için seçer, notuyla paylaştı. Bilmece çözüldü. Sorular çoğaldı. Hala birbirlerine karşı hisleri var mı? Bu bir tesadüf müydü yoksa planlı bir karşılaşma mıydı? Yakın zamanda verdiği bir röportajda Elçin hakkında sorulan bir soruya Barış, utangaç bir gülümsemeyle cevap verdi, kalbinizin bir köşesinde her zaman yer alan insanlar vardır.
Elçin ise Paris'e vardığında gazetecilerin kendisine yönelttiği sorulara sadece duygular gerçek olduğunda sessiz kalmayı tercih ederim, dedi. Bu açıklama, söylentileri yatıştırmak şöyle dursun, daha da alevlendirdi. Eğlence programlarını ve sosyal medyayı spekülasyonlar sardı. Bazı hayranlar, gizli bir barışmadan, duyurmak üzere oldukları ortak bir profesyonel projeye kadar uzanan teoriler üretti. Ancak bu arada, o bakışın gizemi havada asılı kalmaya devam ediyor. Olaydan bir gün sonra, muhabirler Elçin'in annesini Nişantaşı'ndaki bir restorandan çıkarken yakalamayı başardılar. Barış'ın havaalanında olup olmadığı sorulduğunda cevabı kısa ama çok anlamlıydı, onun adına konuşmak benim haddime değil. Ama bazen tesadüfler o kadar da tesadüfi olmuyor. Bu açıklama, iki oyuncu arasında daha derin bir şeylerin yaşandığı teorisini güçlendirdi. Barış'ın son dizisinin yapımına yakın bir kaynak, oyuncunun Elçin'in sözde seyahatiyle aynı gün izin alabilmek için çekim programında değişiklik talep ettiğini sızdırdı. Kaynak, isminin açıklanmaması koşuluyla önceden izin istedi ama nedenini açıklamadı. Şimdi belki de iş sebebiyle olmadığını anlıyoruz, diye itiraf etti. Dikkatli hayranların en çok dikkatini çeken şey, Barış'ın paylaştığı fotoğraftaki küçük bir detaydı. Camdaki yansımada, arka planda odak dışı ama bazılarının Elçin'e ait olduğunu iddia ettiği bir şekle sahip bir kadın silüeti görülüyordu. Fotoğraf analiz edildi, büyütüldü, karşılaştırıldı. Ve o oradaydı ve onun gittiğini gördü, şeklinde yüzlerce yorum yapıldı. Hikaye, bir hayran hesabının havaalanında İspanyol bir turistin çektiği videoyu paylaşmasıyla daha da beklenmedik bir hal aldı. Sadece on bir saniye süren klipte Barış, bir parfüm vitrininin yanında durup kameranın dışına bakıyor. Videonun açıklamasına göre, Elçin o anda sadece birkaç metre ötede, uçağa binmeyi bekliyordu. Yolları kesişti ama hesap, yirmi dört saatten kısa sürede yüz nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla beğeni alan bir gönderide adımlar atılmadı, yazdı. Bu medya çılgınlığı sırasında, Barış'ın en yakın arkadaşlarından biri şu başlıkla bir hikaye paylaştı: Aşk her zaman ikinci bir şansa ihtiyaç duymaz. Bazen sadece cesaret gerekir. İsim vermese de, kartal gözlü hayranlar bunu oyuncular arasındaki duruma açık bir gönderme olarak yorumladı. Söylentiler profesyonel çevrelerine de ulaştı.
Bir eğlence gazetecisi televizyonda tanınmış bir dijital platformun Barış ve Elçin ile yurt dışında çekilecek romantik bir mini dizide birlikte rol almak için görüşmelerde bulunduğunu açıkladı. Gazeteci, bu onlar için ideal bir proje olurdu, kısa, yoğun ve yerel ilgi odağı olmaktan uzak, diye iddia etti. O arada, sosyal medyadaki hareketlilik hız kesmeden devam ediyor. Barış Elçin Destination ve